otuz beş yaşındayım. Üç çocuk annesiyim. Kocam çalışmıyordu, ben çalışıyordum. Dövüyordu, şiddet gösteriyordu, küfür ediyordu sürekli. Ben de dayanamadım. Bir kızımla beraber Antep Sığınma Evi'ne gittim. Orada dört buçuk ay kaldım. Dört buçuk ay kaldıktan sonra Antalya Sığınma Evi'ne geldim. Oradan da fazla süre olmadığı için kendime gecekondu bir ev tuttum. Orada kızımla beraber yaşıyorum. Sürekli arayıp rahatsız ediyordu zaten. Antalya'ya geldim. Antalya'da da beni araştırmış. Ben biliyorum yerini falan diyordu. Ondan sonra kendime bir gecekondu ev tuttum. Şu an orada oturuyorum kızımla beraber. Kendinden korktukları için, rahatsız ettiği için arkamda değiller, sahip çıkmıyorlar. Ama boşa diyor, boşan ayrıl diyorlar. Çıkmayın burada kızımla beraber. Korktuğum için uzak olsun diye. Davayı açtım. Avukatım dedi ki çocuğunu elinden alır diye geri vazgeçtim. Ayrılmadığım için, onun için, eşimin daha üstüne gözüktüğüm için hiçbir yardım alamıyorum. Boşanma davasını üç sene sonra geri açabiliyorum. Geri çektiğim için. Kime ekmek veriyor, kime mesela şurada bir komşum vardı, o ekmek açıyordu, ekmek veriyordu. Öbürü de pazara, pazarın sonuna gidiyorum, pazardan alıp geliyor. Öyle geçiniyor. İş istiyorum devletimizde. O kadar. Para yardımı falan hiç istemiyorum. Kartonculuk, hurdacılık yapmak istiyorum kendi bahçemde. Onun için araba lazım. Hurda arabası. Yanımda da kızım olması için. Ondan yardım istiyorum. Ben öldürülen kadınlar gibi olmak istemiyorum. Eşleri tarafından, sevgililer tarafından. Ben kızımla beraber insan gibi yaşamak istiyorum. Bana yardım etmenizi istiyorum. Sayın büyüklerimden yardım bekliyorum.